Ferizli ilçesinde meydana gelen olayda 19 yaşındaki genç kadın misafirliğe gittiği evde tüfekle vurularak hayatını kaybetti. Konya'dan Ferizli ilçesine misafirliğe gelen 19 yaşındaki Damla Kuş burada erkek arkadaşı MCB ile tartıştı. İddiaya göre MCB ev sahibine ait tüfekle genç kadını vurdu. Damla Kuş olay yerinde hayatını kaybederken erkek arkadaşı MCB ile ev sahibi MC polis tarafından gözaltına alındı. Genç kadının cesedi Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü'ndeki Adli Tıp Kurumu Ön Otopsi Merkezi'ne kaldırıldı. Erkek arkadaşı MCB ise polise verdiği ifadede genç kadınla tartıştıklarını, bu sırada ev sahibine ait olduğu belirlenen tüfeği alarak Damla Kuş'u vurduğunu söyledi. Sakarya'da kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekiplerince 5 adrese yapılan operasyonda çok sayıda gümrük kaçağı sigara ele geçirildi. Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Adapazarı ve Pamukova ilçelerinde 4 işyeri ile bir ikamete operasyon düzenledi. Operasyonlarda 1772 paket gümrük kaçağı sigara, 3000 adet içi dolu makaron sigara, 1200 adet üzerinde bandrol bulunmayan boş makaron ve 2 adet elektrikli sigara sarma makinesi ele geçirildi. 2 kişi gözaltına alınırken şahıslara adli işlem yapıldığı öğrenildi. Karasu ilçesi Manavpınarı mahallesinde meydana gelen olayda AT'ye ait iki katlı binanın ikinci katında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Alevler kısa sürede çatı katını sararken binadan dumanların çıktığını fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi. Yangın kontrol altına alınırken binada maddi hasar meydana geldi. Jandarma yangınla ilgili inceleme başlattı. Geyve ilçesinde toprak kaymasını önlemek için yapılan istinat duvarı etkili olan yağış sonrasında kayarak eve yaslandı. Karaçam mahallesinde meydana gelen olayda toprak kaymasını önlemek için yapılan istinat duvarı yağmur nedeniyle kayarak evin duvarına yaslandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye AFAD ekipleri sevk edilirken ev tedbir amaçlı boşaltıldı. Moderatörlüğünü Mustafa Gümüşel ve Neşat Sazoğlu'nun yaptığı Detay Siyaset gündemin nabzını tutmaya devam ediyor. Medyadetay.com Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Gümüşel ile köşe yazarı Neşat Sazoğlu'nun yorumlarıyla ekrana gelen Detay Siyaset'te bu haftaki programda yine gündemdeki önemli konulara dikkat çekildi. Programda ilk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Covid-19'a yakalanmasının ardından sosyal medyada yapılan çirkin paylaşımlar konuşuldu. Programda ayrıca Samsun'da Atatürk heykeline yapılan saldırıyla artan elektrik fiyatları da gündeme geldi. Mustafa Gümüşel ile 60 saniyenin bugünkü konusu elektrik faturasını ödemeyeceğini söyleyen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Mustafa Gümüşel Kılıçdaroğlu'na seslenerek sen faturanı ödemeyebilirsin. Gidip geceliği 100 bin liralık otelde kalabilirsin ama bizim böyle bir şansımız yok dedi.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele ekipleri kentin yüksek ilçelerinde 7/24 nöbet tutuyor. Sıcaklıkların düşmesiyle birlikte zirvelerde başlayan kar yağışı ekipleri teyakkuza geçirdi. Ekipler Kocaali, Hendek, Geyve, Pamukova ve Taraklı'da 63 mahallenin yolunu ulaşıma açtı. Yağışın şiddetli olduğu mahallelerde şu ana kadar ulaşıma kapanan yol bulunmadığı belirtildi.